İnşallah bizim planlamamız bu yıl yaz sezonu bitmeden Enez Deniz Gümrük Kapımızın kurdalesini hep beraber kesmek.
Edirne İl Genel Meclisi'nin bugün gerçekleştirilen oturumuna konuk olan Enez Kaymakamı Şükrü Alperen Göktaş, Enez Deniz Gümrük Kapısı ve Enez'de mesire alanında yapılması planlanan proje ile ilgili meclis üyelerine bilgiler verdi. Göktaş, Deniz Gümrük Kapısı'nda çalışmaların hızla devam ettiğini ve yaz sezonu bitmeden tamamlanmasını planladıklarını ifade etti.
Üst yapı süreci İl Özel İdaresi'nin uhdesinde ve gözetiminde yine özel idarenin bizatihi işi yüklenmesiyle beraber inşallah tamamlanacaktır. Peki üst yapı projesinde neler olacak? Bununla alakalı kısa bir bilgi vereyim. Şu an üst yapı ile alakalı projelendirme çalışmaları İl Özel İdaresi uhdesinde devam etmektedir. Üst yapı projesinin hazırlanmasına binaen hazırlanan proje Ticaret Bakanlığı'na arz edilecek ve Ticaret Bakanlığı'nın onayına istinaden ivedi maliyetlendirme ve ihale aşamasına geçilecektir. İnşallah bizim planlamamız bu yıl yaz sezonu bitmeden Enez Deniz Gümrük Kapımızın kurdalesini hep beraber kesmek. Tek ümidimiz ve planlamamız şu an için böyle. Tabii bu süreçte bizi sevindiren bir gelişme daha oldu. Projeye başladığımızda biz sadece yaya transit olarak düşünmüştük Enez Deniz Gümrük Kapımızı. Daha sonra Sayın Valimizin talimatlarıyla proje revize edildi ve inşallah hem tır taşımacılığına hem de araç taşımacılığına imkan verecek şekilde proje revizasyonu sağlandı. Tabii bu projenin revize edilmesiyle beraber hem ticari anlamda hem turizm anlamında hem de İpsala üzerindeki ve diğer gümrüklerdeki yükümüzü de hafifletmiş olacağız. İnşallah kıymetli Hazirun'un da desteğiyle beraber projemiz 2022 yılı Eylül ayını görmeden tamamlanacaktır.
Yıllardır Edirne <clears throat> tüm siyasilerin gündeminde olan Enez-Keşan Karayolu'nun tır taşımacılığına da başlamasıyla birlikte artık karayollarının bu yolu yapma gibi yatırım programını alma gibi bir mecburiyeti doğacaktır. Çünkü zorlayacaktır hayatını. O kadar tırın, taşıtın geçtiği yeri mecburen program alıp orasının da yapma zorunluluğu oluşacaktır. Bu gümrüğün Edirne'de bir katkısı bu anlamda olacaktır.
Hem Deniz Gümrük Kapımızı hem de Keşan İpsala arasındaki karayolumuzu yapacağız. Ve dediğiniz gibi hem Deniz Gümrük Kapısı hem Keşan Enez karayolu birbirini tamamlayan unsurları ihtiva etmektedir. Güzel bir yere değindiniz ama inşallah 2023 sonuna kadar Hem iki projede hayata geçmiş olacak.
Kaymakam Göktaş sonrasında Enez'de yapılması planlanan mesire alanı hakkında da bilgiler verdi. Edirne İl Özel İdaresi tarafından işletilmesi planlanan mesire alanında çadır kamp alanı, karavan parkı, restoranlar, kafeler kurulması planlanıyor. Edirne İl Genel Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nun proje ile ilgili yapacağı araştırmaların ardından çalışmaların başlaması bekleniyor.
Plan ve Bütçe Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.